Evet, şimdi kedi mamalarımızı deniyoruz. Bu mu? Bu mu? Zeytin hangisini seçiyorsun kızım? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Hangisi? Hadi gel bakalım hangisini seçiyorsun biz görelim. Gel bakalım. Şimdi birini buna, birini bu kutuya koyacağım. Bakalım hangisini seçiyorsan belli olacak. Sen hangisini seçiyorsun Zeytin? Annem? Sence hangisi? Hangisini vereyim sana? Hangisini istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Yoksa bunu mu istiyorsun? Şimdi göreceğiz bakalım. Öncelikle zeytini bir yere alalım. Ondan sonra ikisini koyalım. Hangisine gelecekse en sevdiği odur. Şimdi bakalım. Zeytin hangisini seçecek? Zeytin gel. Hangisi annem? Bir dakika. Onu mu seçtin? Sanırım Zeytin'in hangisini sevdiği belli oldu. O mu güzel? En güzel hangisi? Bunu sevmedin mi? Zeytin. Zeytin bunu sevmedin mi? Zeytin bu nasıl? Zeytin bu kötü mü? Kızım. Zeytin.
Sevdin mi annem? Sevdin mi? Ama bitirmemişsin mamalarını. Ama mamanı bitirmemişsin. Niçin? Niçin mamanı bitirmedin? Mamanı niçin bitirmedin? Zeytin, mamanı niçin bitirmedin? Mamanı yemek istemiyor musun artık? Niçin mamanı bitirmedin? Hı?